Evet arkadaşlar, abimin ayakları burada.
Aha geldi.
Ee, arkadaşlar Ertuğrul oda kurdu. Şimdi Minecraft yıllar sonra dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, ben burada şu anda. Şöyle kafasına iki üç tane vuruyorum.
Ya it... Ertuğrul şunu iki dakika ayarlasana ayarlardan.
<laughs>
Vurma vurma, canım yarım.
Tam yanlışlıkla oldu.
Ayarla. Ayarlardan ayarlasana.
Hani daha yarım yarım.
Lan dur!
Evet tamam, şimdi devam edelim.
Orospunun torunları siz.
Haydi oğlum.
Sana hayırdır artık.
Hayır oğlum. İlk önce ev yapmamız gerekiyor. Ev yapmazsak ev yapmamış olur.
Ee, bence hep beraber yaşayalım bir evde.
Yok oğlum ya, beraber yaşayalım. Beraber yaşayıp da Enes şimdi gelecekse <laughs> eşyaları.
Ama aynı evde olacak ama odalar ayrı olacak. Yani yoksa abim tacize hemen kalkışır.
Oğlum Enes gizlice girer ki.
Kapıya vallahi tuzak yapar.
<laughs>
<laughs> Gece yatmadan önce. <laughs> Abim gelecek. <laughs> Yapa yapa.
Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için like atmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar şöyle bir görüntülenme yüksek olsun yetiyor yani bizim için.
Yani şöyle bir yüz üstü izlense güzel olur. Değil mi?
Senin için geçer.
Oğlum sen için de geçerli.
Akşam oldu ha.
Ben de yirmi izlense yetiyor.
Akşam oldu.
E benim ama abi.
İzlenir aslında, şu anda herkes YouTube videosu izliyor.
Şarjım yirmi arkadaşlar.
Tamam, akşam mı oldu?
Ben de akşam gözüküyor.
Abi sallamasyon gece gündüz.
Yok kendisine gözüküyor.
Hatun, hatun nerede bitti kollarımla dümdüz. Arkadaşlar bu arada abim depresyonda.
Hı.
Karısını aldatmış onu.
Siksin onu. Karımı sikeyim. Hı, oldu.
Getir ben de bir tur atayım.
At at.
Tamam. Şöyle kıralım arkadaşlar, yani böyle kaliteli videonun devamı için like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abimin sevgilisi çok kötü aldattığı için abim onu sikmek istemiş.
<laughs>
Hayır ben sikeyim ya. <laughs> Mal ya.
Arkadaşlar abim çok kötü aldatılmış.
Neyse aldatmak istedim. Direkt aldatmış.
Ertuğ madendeyim. Ne yapıyorsun oğlum? Hatta.
Oğlum ben taş kırıyorum. Biz burada yani hiç şey yapmıyoruz. Biz buraya yer altında da yaşayabiliriz abi.
Bu arada e, bu ağaçlar,
Yer altında.
ben ağaçtan ev yapacağım.
Ama maden yok. İşte şey yok. Kömür. Kömür olması lazım.
Gömülme.
Kömür.
Eee.
Hmm.
Babam gelmiş. Alın size kömür. <laughs>
Evet, daha lan köpek var.
Ne lan? Aa kurt geldi.
Baba tamam kılarız.
Git git. Hı, burada ördek var lan.
Lan oğlum benim telefonuma bir şeyler oluyor. Herobrine geldi galiba. Arkadaşlar Ertuğrul'un büllüğü yok.
Ananı satayım. Manyak. Ördeğe vurdum git biliyorsun yanlışlıkla sana vurdum.
Arkadaşlar
Durun lan.
Evet.
Ertuğrul bana söyledi. Dedi ki benim birliğim yok dedi.
Lan dur Ertuğrul. Lan dur dur.
Enes'in eşyalarını falan. Canı yok Eren.
Eşek.
Kimse sakın bana cicim balım
Canı yok Enes.
Lan ben nasıl tavuk öldürüyorum totem oraya?
demesin.
Göt.
Kıskanırım sakın seni başka kimse sevmesin.
Lan Eren daha nerede ya? Eren nerede?
Sen gül bana.
Arkadaşlar.
Aha kurt var burada.
Haydi Eren. Haydi Eren. Haydi Eren.
Beslenmiyor mu lan bu kurt?
Haydi Eren.
Hı.
Arkadaşlar. Eren videosu hazırsa full videoya like atın. Evet, taş çağına geçtik havalar.
Hı lan.
Taş çağına geçtim mi lan?
Hı hı. Oğlum bak vurma vurma.
Ben vurmadım.
Aynen aynen. Vurup kaçıyor bir de ben vurmuyorum diyor. Arkadaşlar Enes ver onu. Ver onu.
Arkadaşlar az önce
Al.
Oğlum bir tane vursam öleceksin.
dedim maksimum kayıt süresine ulaşıldı ama tekrar açtım.
Attım gitti.
Ertuğrul'la abim orada kapışıyorlar.
Ver bakayım bana.
Abim Ertuğrul'u
Ya yani. Enes sen beni getir.
Al sana tüy. Al. Tüy.
Dur dur.
Lan. Neredesiniz oğlum?
Sen
Tavuk tüyü.
götüne sok.
La.
sen ne? Sen götürme sokun.
Ne amına sokayım sen?
Sen götürme sokun.
Tamam arkadaşlar, Ertuğrul'un götüne
Tamam arkadaşlar Eren lütfen.
yirmi altı tane aldım mı?
Ertuğrul'un götüne yarram
Arkadaşlar eve
Nasıl aldım?
giriyormuş.
gelebilirsiniz Eren. Sizi
<laughs> Evet arkadaşlar, Ertuğrul, Ertuğrul her gün maça gidiyorum diye çıkıyor. Pavyona gidiyor göt veriyor.
Arkadaşlar Eren her gün bir diye çıkıyor. Arkadaşlar böyle bir şey falan. Arkadaşlar bunu arkadaşlar.
Arkadaşlarımla beraber en azından karı çıkıyor. Sen gibi göt vermiyorum.
Lan oğlum kaybol arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Ben sen miyim lan amca?
Hı hı.
Göt vereceğim.
<laughs>
Artık akşam olacak ha sonra.
Olsun. Canın sağ olsun ben ya siktir.
Biraz sana.
Yafarram ifi diyor da ifi, ifisin veferme.
Ah. Amına kodum.
Nefes.
Mafal mısın yafarram?
Haydi Eren.
Amına kodum.
Ha, hayırdır Ertuğ?
Haydi Eren.
Ya illa götüne mi sokayım mı?
Haydi Eren. İlla tutun kafanı yirmi. Neyse ben buraya bir tane evimi yaptım. Size hayırlı geceler. Ben vallahi uyurum. Ben rahatım.
Oğlum siz niye benim yanımdan sürekli gidiyorsunuz?
Sen uzaklaşıyorsun.
Ben uzaklaşmıyorum ki. Ben yerin altına girdim. İki dakika şey yapayım dedim yanınızda. Baktım siz gitmişsiniz bile.
Tamam ben buraya evimi kurdum.
Amına kodum.
Arkadaşlar böyle ev bulan.
Abim toprakta ne yapıyor?
<laughs>
Yo.
<laughs> Siktir git.
Evet, şimdi iskeletler saldırır.
De ben geldi. <laughs>
Ne?
Senin yemeğim var zaten, onu da ben yedim ama.
Tamam Enes ücreti. Tamam Enes artık dükkan kapalı.
Ne diyorsun lan sen?
Haydi Eren.
Açsana kapıyı.
Sana hayırdır Ertuğ?
Haydi Eren.
Götünü parçalamayayım burada.
Nereden alacağım? Gel göt. <laughs>
Ağlarsın bak.
Ne yap içeri girdi.
Ben burada beklerim.
Ben evimi yaptım reis.
Ben de yaptım. Şu anda hiçbir zombi mombi istilası yok. Ha şurada örümcek var. Aa zombi gördüm bir tane.
Sen dışarı mı çıktın?
Ben şu an Ertuğrul'un evindeyim.
Yok oğlum buradan bakıyorum ben yukarıdan.
Evet uy, ben buradayım. Aşağı bak.
Eren'e Eren'e şimdi kafasına atacağım bir tane.
Benim niye adım Kayla?
Ama el hareketi çekiyoruz ha.
Kay.
Kay ne haber?
Yanlışlıkla vurdum.
Lan dur amına koyayım.
Ev üç yüz eti. Aha lan yanlışlıkla vurdum.
Ya!
<laughs>
Piç!
Abi gel benim evime.
Oğlum yanlışlıkla vurdum.
Zombiler var onun bir sürü amına kaçın. Bu zombiler geliyor.
Gel gel burada bütün eşyalar.
Abi bak buradayım. Merdiven yapayım sana.
Eşyası da yokmuş ki bir tane ağacı var.
Ha örümcek.
<laughs>
Aa zombiler abime saldırıyor.
Ya piç misiniz oğlum siz ya?
Ne zaten iki tane odunum var.
otuz dört tane odunum vardı göt.
Hani iki tane ağacı var <laughs> orada. Enes'i bekliyor.
otuz dört tane odunum vardı. Ver lan odunumu. Aa orada bak.
Kitap.
otuz beş tane bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Benim ücreti otuz beş tane odun. Eren'e saldırıyorlar.
Saldırsınlar, ben de kesiyorum. Bir seviye oldum oğlum ben.
Hayır Eren.
Ya boş ver.
Lan bana vurma.
Git lan, benim zombimi kesiyor tuvalet.
Canım bir. Canım bir.
Bana ne amına dalmasaydım.
Enes yemek ver.
Aa.
At.
Abi verme, az önce seni öldürdü, evine girmesini istemiyordu.
At.
Bak bir de vuruyor. Git.
Oğlum canım az.
<laughs> Emre merdiven yok. Bana vuruyor. Şurada zombi var. Zombi var. Geliyor.
Kimin yanına?
Al çık üstüne.
Amına kodum.
Bekle ben onu keseyim iki dakika.
Enes bak kesin mi?
Abi sen bıraksana, şimdi sana saldıracak. Göreceksin.
Canım şu anda bir buçuk.
Ne oldu? <laughs>
Çık şunun üstüne.
Sabah oluyor.
Nereye?
Örümcek geliyor lan, odun var orada, görmüyor musun?
Hı, çıktım.
Örümcek oraya tırmanır ki.
Çıktım.
Bekle kes onu kes.
Oğlum hiç tavuk yok mu?
Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu.
Aa, hadi hadi hadi. Enes gidiyor. Enes gidiyor.
Amına kodumun çocuğu.
Ben kurtarıyorum abimi.
Bana vuruyor.
Enes gidiyor.
Ha, tamam öldürdüm onu. Abi bekle bir, şuraya sana odun atıyorum.
Bak bir seviye.
Enes zaten bir sürü odun vardı anne mi?
Al abi odunları.
Nereye attı?
Lan sendeki odunlarla çıksana yukarı.
<laughs> otuz beş tane normal odunu var.
Varmış odun. Lan niye?
Sabah olsun gelsin biz.
Arkadaşlar sabah olsun yatıyor ya.
Oğlum on dakika olmuş lan.
Şu an ben şuradan bir tane vursam aşağı uçsan olur. <laughs>
Bir çürük et yedi.
Evet.
Abi bak eğil, eğilerek gez. Ertuğ vurduğu zaman düşersin.
Ya pişlik yapıyor zaten. Ha geliyor.
Et lazım et.
Bok lazım sana. <laughs>
Hadi. Aha lan. Aha. Dur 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 video başlat. Arkadaşlar.
Aa ev buldu lan.
Dur. Aha lan. Oğlum şey şey.
Abi çık geri. Çık geri çık.
Gel gel oğlum. Aha şey lan. Oğlum nasıl bir yer bu? Başka bir yer. Burada aa bak içine bak içine.
Ne lan?
Bak bak burası değil daha kocaman ev bina var. Hani ha?
Da gitti zaten.
Meral evimizin yanında öldü.
<laughs>
on yedi tane odun geldi. Bunlar senin mi?
Onlar alabiliyor mu eşyaları?
Ha, odun oldu.
Ben fullden böyle kasılacağım, fıstık gibi ev yapacağım kendime.
Eren on yedi tane odun geldi bana. Toprak gelmiş lan pardon.
Tamam arkadaşlar, eski yerimize geçtik yine. Şöyle kıralım.
Şunu da kıralım hemen, şöyle bir balta yapalım, hızlıca kasılalım arkadaşlar. Ee, şuradan şöyle tak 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 yap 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 yap.
Tamam, dur yanlış yere. Arkadaşlar yani güzel bir video olmuyor şu anda, değil mi?
<coughs>
Edit yapalım. Ben bu videoyu edit yapacağım. Yani izlenmeye başladı arkadaşlar videolarım. Şu anda ayasız <laughs>
Bir de öyle bir oh
direkt bırak bağırsaklarını, uğraşma.
Enes Suç.
<laughs> Arkadaşlar artık videolar izlenmeye başladı. iki yüz izlendi iki tane video.
Şöyle şöyle.
Yani güzel videolar. Bakalım arkadaşlar bu da izlenecek mi?
Abi onun editi bir saat sürdüğü için ben paylaşmıyorum biliyor musun?
Ne?
O yüzden bıraktım zaten YouTube'u.
Edit yapalım.
Bin abonem benim var, üç abonem.
Tamam işte ben de şey, ben o zamanlar şey editle falan yapıyordum.
O zamanlar da vardı yüz abonem. Abinle yarışıyordun. He yarramın.
Abim, abim üç yüz abonesi vardı diyordu. Yok sen şey yok.
Yok sen botsun, yok sen sonrası yok.
Ondan sonra I P diyordu.
Ondan sonra PlayStation.
Nasıl şey yaptı? Yok abone olmuyorsun. Like atıyorsun.
Arkadaşlar Ertuğrul PlayStation'dan video atsın mı?
Ama PlayStation'dan şey olmuyor ki. Video kaydedilmiyor.
Kardeşim belki adamlar isteyecek, nereden bileyim?
Olmaz oğlum. İsterler mi?
Onlar için sararsa. Sarar bence.
Arkadaşlar sarar sarar.
Abi benim şarjım ona düştü. Ben evimi yapıp bırakıyorum videoyu.
Ne lazım olacak. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Benim yaptığım yerde iki tane ev var amına koyayım.
Şöyle bir odun kasayalım.
Abi ben orada gelip odunlarımı alacağım.
Ondan sonra böyle bir tane köy bulalım.
Vallahi ben tane ev kırıyorum ama burada. Yok ev burada.
Benim evimi kırma vallahi, dayak yersin.
Koyun ayırın. Koyun koyun.
Ko- birimiz koyun arar. Herkes evin peşinden alıyor.
Burada koyun var bende.
Herkes koyun, koyun arasın.
Bende koyun var burada da tepede amına koyayım.
Ben koyun arıyorum.
Daha tepeye çıkmış şerefsiz. Aa koyun benim benim.
Bekle bekle.
Abi seni öldürürüm ha.
O şeyler var ya.
O koyuna vur.
Onları öldürdüm.
Daha demin tüm eşyalarımı bıraktım burada.
Abim de gelmiş benim evimi yıkmış ya. Artık güneş batıyor.
Lan.
Buradaki evi de yık.
Oo, mağaraya bak be. Eren mağaraya bak.
Sikerim şu an önemli olan senin evini yıkmak.
Bak bak.
<laughs>
Mağaraya bak.
Asansör bebek. Yo ben ağaçta kırdım. Kırabildiğim kadarını kırdım kardeşim benim. Abim hala çalışıyor. Mal gibi gidip balta yapmıyorsun.
Mal gibi ben balta var şuraya. Salak.
Seni öldürürüm çocuk. Sana hayırdır artık. Enes abi, Royal Pass al abi. <laughs>
<laughs> Enes video çekecek ama böyle diyecek. Enes ne diyecek?
Gençler size Royal Pass alayım mı?
<laughs>
Geçen bir tane çocuk gelmiş Samet'e diyor ki, diyor sana Royal Pass alayım mı?
Ya Samet nerede?
Bakma Samet diyor sen git götünü yıka amına kodum.
<laughs>
Ne bak. Eren'in yaptığı yere bak.
Çıkmışlar geziyor.
Çüş. Ertuğ. Eren'in yaptığı yere bak.
<laughs> Oğlum ya yağmacılar eşyalarımı çaldı.
Orospu çocuklar.
Öldürmeseydi. Ömür okuyayım.
Tu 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 tu.
Yağmacılar. Ya bak bak orada bak orada bak. Oğlum bak vurma bak başka birisi daha vuruyor ya.
Lan bu ne? Ah tilki.
Ya.
Valla kardeşim benim gece oldu.
Orası çocuğu gel lan buraya.
Aha lan kayboldum.
Tilki gel lan buraya. Lan gel buraya.
<laughs> Abi hayatımda hiç Royal Pass açmadım ben bokum bok. <laughs> O sırada tamam kardeşim ben sana Royal Pass açacağım.
Hı, tilki öldü.
<laughs>
O saman ananı sikeyim. Nereye düştü? Anne.
Arkadaşlar Enes bir pas çekiliş yapacakmış.
<laughs> Lan yürü git. Eşek işi.
<laughs> Enes abi abi.
Enes abi Royal Pass alırsın abi.
Ben size şimdi yarrak alacağım.
Evet arkadaşlar evin son hali böyle.
Evet arkadaşlar videomuz uzun oldu. Yani evde yapamadık hiç.
Yani şöyle bir ev yaptım.
Ben gideceğim yağmacılardan alacağım, sabah olmasını bekliyorum şu an. Eren'in evine girerim böyle. <laughs>
Aynen.
<laughs> Şimdi iki tane, iki tane kapı koymuş.
Arkadaşlar. Aha Enderman var. Aa, seni yakaladım Enderman.
<laughs> Lan kırma kırma.
Öyle iki tanesini kapattım.
Arkadaşlar yani videomuz bu tür oldu. Bir dahaki bölümde yatak da yaparız.
Gel gel.
Evet yaparız.
Gözükmüyor ki.
Tamam neyse arkadaşlar görüşürüz.
Işığı fulle gel. Gir içeri.
Hadi. Evet, oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar.